Merhaba, ben Doçent Doktor Turgut Karaca. Sizlere şimdi ekibim kendilerini tanıtacaklar.
Merhabalar, ben hemşire Sevengül Erdoğan, kliniğimizin obezite koordinatörüyüm. Ameliyat öncesi hazırlıklarımız, bilgilendirme ve ameliyat sonrasında rutin kontroller için size yardımcı olacağım. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Merhabalar, ben diyetisyen Selin Karadeniz. Kliniğimizde gerekli koordinasyonu sağlamak için sizlere yardımcı olacağım.
Merhabalar, ben diyetisyen Ebru Ekenel. Obezite cerrahisi öncesi ve sonrası tüm beslenme süreçlerinde birlikteyiz.
Merhaba, ben diyetisyen Beste Ramazanoğlu. Kliniğimizde mide balonu ve botoks işlemlerinden önce ve sonra takip sürecinde birlikteyiz.
Merhaba, ben psikolog Dilar Numanoğlu. Doktor Turgut Karaca Kliniği'nde ihtiyaç duyacağınız destek için ben de buradayım.
Merhabalar, ben Burak Kıratlı. Turgut Bey'in hemşiresiyim. Bütün cerrahi işlemlerinde Turgut Bey'e yardımcı oluyorum.
Merhabalar, ben Erdi Kaptan. İletişimden sorumlu sosyal medya uzmanıyım.
Sizlere İskenderun'da ve Adana'da hizmet vermekteyiz. Ekibimizde gördüğünüz gibi 3 diyetisyen, 1 psikolog, 2 hemşire, bir sosyal medyamızdan sorumlu arkadaşımız iletişimleri sağlıyor. Bir de temizlik personelimiz var. 8 çalışanımız ve ben toplam 9 kişi sizlere daha iyi hizmet vermek için özellikle ameliyatların mükemmel geçmesi ve daha sonra çok iyi takip için hizmet vermekteyiz. Bu konuda elimizden geldiği kadarıyla disiplinli davranmaktayız ve sizlerin her zaman bize ulaşabilmesi için de bütün arkadaşlarımızın cep telefonları sizlerde oluyor ve düzenli olarak takiplerinizi yapıyoruz. Sizler de ne zaman isterseniz bizi arayabiliyorsunuz, görüşebiliyorsunuz.